Merhabalar dostlar, arkadaşlar 9 Mayıs 2024 saat 17.23'te seansın kapanmasına yaklaşık yarım saatten biraz fazla kala Kamu Aydınlatma Platformu'na Pınar Entegre Et ve Un Sanayi AŞ'den arkadaşlar kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi. Haber hemen hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Arkadaşlar bakın karar tarihi 9 Mayıs 2024. Bunlar yemişler, içmişler, toplanmışlar, yönetim kurulu toplantısı yapmışlar. Sonra demişler ki biz hani buradan bir şey çıkarmamız lazım. Ne yapalım? 31 Mayıs'ta bir gündem belirleyelim. İşte genel kurula bunu gönderelim. %224 brüt arkadaşlar. %224 bir kar payı, nakit kar payı ödeme tutarı belirleyelim demişler. Ve bu da arkadaşlar vergiler kesildikten sonra 2 lira 01 kuruş olarak karşımıza çıkan bir ne diyelim kar payı dağıtım olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar ama tabi burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Aslında cebinize giren bir şey yok. Yani cebinize para giriyor ama hissenizin değeri düştükten sonra arkadaşlar cebinize giriyor. Totalde bakarsanız giren çıkan bir şey yok arkadaşlar. Olan ne peki sonuçta? Cebinize bir miktar para giriyor ama hissenizin miktarda fiyat, birim fiyat değeri de düşüyor ama totalde hiçbir şey girip çıktığı yok. Da bazı bunlar arkadaşlar çok seviyor temettüleri, bazıları da benim düşündüğüm gibi düşünüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.